Sevgili kardeşlerim, selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz. Bir kez daha mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Daha önce bir video daha çektiğim için tekrar etmekte fayda var. Kanalımıza lütfen abone olun. Lütfen abone olmuyorsanız bile yorumlara yorum yapın, yorum kısmına ya da beğeni tuşuna basın. Teşekkür ediyorum. Bu bayramın hepimiz için, bütün insanlık için huzur, barış, güzellik, bolluk, bereket getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Bugün futbol, yani bu videoda futbol dışı konuşacağız. Siz de tabii görüşlerinizi saygı çerçevesinde belirtebilirsiniz. Her videoda söyleme gereği hissediyorum. Takım tutar gibi parti tutma anlayışına sahip değilim. Takım tutar gibi parti tutma anlayışından ülkemizin, ülkem insanının geneli vazgeçtiğinde bu demek değil ki ideolojilerinizden, inançlarınızdan taviz verin anlamında söylemiyorum ama takım tutar gibi parti tutmayın ve takım tutar gibi parti tutup da o partilerin, o tuttuğunuz partinin yanlışlarını, eksiklerini çarpıtarak savunma yoluna, ille de bir kulp uydurarak savunma yoluna giderseniz hem inandığınız hem yolunda yürüdüğünüz davaya hem de tuttuğunuz partiye de zarar verirsiniz. Daha önemlisi memlekete çok büyük zarar verirsiniz. O nedenle o onu demişti, ona sebep bu, bunu yaptı falan gibi şeylerden vazgeçin. Bakın bugün ben asla bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha söylüyorum. Bazı anlamayan insanlar oluyor. Şu partiye oy vermeyin, bu partiye oy verin tarzında hiçbir düşünceyle bir yorum yaptığım yok. Buna Rabbim şahittir, onun şahitliği her şeye yeter. Ya da işte bir partiyi sırf karalamak ya da bir partiyi sırf daha masum bir hale getirme gibi hayatta hiçbir derdim olmadı. Bugün iki konudan sizlere kısaca söz etmek istiyorum. Çünkü çok konuşuluyor, ülke gündemine çok girdi. Birincisi Trabzon'da bir afet yaşandı. Yani su baskınları oldu. Şehrin özellikle merkez ilçesi olan Ortahisar ilçesinde, yani şehrin göbeğinde inanılmaz derecede iş yerleri falan vatandaşlarımız zarar görecek şekilde bir su baskını oldu aşırı yağışlardan dolayı. Öncelikli olarak şehrimize, insanımıza, özellikle de bu afetten olumsuz etkilenen kardeşlerimize çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hepimize geçmiş olsun. Yani Bunun çok daha büyüklerinden, afatlardan daha büyüklerinden Rabbim bizi korusun. Ama Rabbim bizi korusun derken yetkili makamda olanların da işte böyle ziyaretlerle, vatandaşın sırtını sıvazlamakla, işte şu kadar metrekareye bu kadar metreküp yağmur yağdı falan, yani biz ne yapalım çaresiz kaldık gibi serzenişlerde bulunmakla ya da vatandaşımızla kol kola girdik onların yanındayız demekle, Allah beterinden korusun demekle bu işler olmuyor. Yetkililer, özellikle icra makamları bu şehrin çok yağış alan bir bölgede olduğunu, bu şehrin aşırı yağışlarda 1989 yılında olduğu gibi büyük can kayıplarının da yaşandığı dönemi de hatırlayarak ve bu şehirde, yani bu bölgede daha doğrusu ülkemin en çok yağış alan bölgesinin burası olduğunu ve buradaki illerden bir tanesinin Trabzon olduğunu bilerek bu altyapı çalışmalarını yaparlarken çok hesaplı, çok kitaplı ve çok araştırmacı, çok planlayıcı olmaları gerekir. Öyle maşallah, inşallah, inşallah bir daha yaşamayız, maşallah ne güzel yaptık falan sözleri, bunlar hangi partiye mensup olursa olsun. Artık bunlardan ne zaman vazgeçersek biz kalkınma yolunda önemli mesafeler alırız diye düşünüyorum. Şimdi burada bunları söyledikten sonra birincisi iki tane, yani AK Parti ve CHP tarafından, AK Parti ve CHP tarafından o görüşe mensup olan arkadaşlar sosyal medyada karşılıklı bir karalama kampanyası içerisine girdiler. Efendim, Yeni Şafak gazetesi denen gazete Nuri Albayrak'a ait, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın en yakınındaki ezelden beri, yani bu sadece başbakan olduktan sonra değil, iktidar olduktan sonra değil, Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemden beri en yakınındaki 2-3 tane isimden birisi Sayın Nuri Albayrak. Bugün hükümette yaptıramayacağı iş olmaz. Yani tabiri caizse anlatılan, bilinen, söylenen bu Trabzonspor Kulübü'nün eski başkanı, Trabzonlu bir iş adamımız. Şimdi Nuri Bey'in gazetesi Yeni Şafak, Ortahisar Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanını aklı sıra hedefe koymuş.
Tabii onlar aslında yaptıkları haberin bir algı operasyonu olduğunu ve çok yanlış, aslında doğru bilgiler içermediğini bile bile kasıtlı olarak yapıyorlar ki hani böyle çok araştırmacı olmayan toplumumuzun çünkü %60, %70'i araştırmadan her yazılana, her okuduğuna inanan bireylerden oluşuyor ne yazık ki. Bu da belli başına eğitimsizliğin en net göstergelerinden bir tanesi. Tabii o kesimi algı operasyonuyla yönetebilmek için efendim yazmış ki işte Trabzon Ortahisar göl oldu, yollar kayboldu, şu oldu, bu oldu ve demiş ki Ortahisar'ın CHP'li başkanı içki içilecek mekan derdine düşmüşken neymiş? Bir yerel gazete bana göre edepsizlik yapmış. Ortahisar Belediyesi'nin CHP'li başkanı Sayın Ahmet Kaya. Yani ille onun gibi bir yaşam tarzınız olmak zorunda değil ama Müslüman iftira atmaz. Müslüman bir olayı zan şekline dönüştürüp ya da algı şekline dönüştürüp yanlış bilgilerle insanları yanlış yönlendirip düşman yaratmaz, yaratmamalı. Şimdi bu Trabzon'da hatırlarsanız 2 hafta kadar evvel bir turizm toplantısı yapıldı bu şehir için. Hani bu şehirde ne yapılabilir diye. Dolayısıyla üst düzey yetkililer falan katıldı. O turizm heyetinde, turizm komisyonunda Ortahisar Belediye Başkanı Sayın Ahmet Kaya da vardı. Herkes söz hakkı alıyor, herkes görüşlerini dile getiriyor. Ahmet Kaya da diyor ki yani Trabzon'da bu turizm işini 12 aya yayabilmek için şu, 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 şu eksiklerimiz var. Şu, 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 şu projelerimiz var. Hatta bir takım örnekler veriyor. Yani bilmem hangi Eskişehir ilinde olan şu tesis gibi bir tesis lazım. İşte ne bileyim dünyada bazı noktalarda gördüğümüz böylesine bir tesis gibi bu da olması lazım. Şunlar, şunlar, şunlar yapılmalı derken adam şunu demiş. En son madde yani 8-10 tane şehrin turizm açısından turistin gözünden eksik gördüğü 8-10 tane maddeyi söylemiş. En sonunda da demiş ki yani Trabzon'da turistlerin oturup içki içecekleri bir mekan bile yok. Cümle bu. Ama 10 tane maddenin arkasından. Şimdi kardeşim biz Müslüman olabiliriz. İçki haramdır, tamam. Bunu Ahmet Kaya da biliyor, tamam. Bunu Müslümanlara inat olsun diye de söylemiyor. Ahmet Kaya'yı yakinen tanıyoruz. Çok değerli bir insan gerçekten. Şimdi ama turist senin gözünden bakmaz.
Ben tanıdığım birkaç tane Arap aile var benim misafirim olan yazın geldiklerinde. Ben onların bile içki, alkol almak istedikleri zaman bu şekilde dert yandıklarını biliyorum. Yani doğru düzgün içecek yerimiz yok. İçtiğiniz zaman işte insanlar size bir tuhaf bakıyor, sanki Araplar içki kullanmaz gibi falan, bu tür eleştiriler var. Şimdi bir şehrin belediye başkanlarından bir tanesi şehrin turizme dönük 10 tane kendince gördüğü eksiğini söylemiş. Yerel bir gazete çok hayasızca ve bana göre çok büyük bir saptırmayla ve en önemlisi çok büyük bir algıyla manşet attı o 2 hafta önce. Dedi ki bu şehirde, Ahmet Kaya'nın ağzından tırnak içinde manşet. Trabzon'da içki içilecek mekan yok. Yani sanki Ahmet Kaya bir tek içkiyi dert edinmiş, bunu bir çok önemli bir ihtiyaç, bir tek bu Trabzon'da eksik gibi böyle bir algı yaratmışlar. Ben bunu bir Müslüman olarak, herkesin namazı, herkesin orucu kendisine kardeşim. Sen kıldığın namazdan, tuttuğun oruçtan bunları yaptığın zaman eğer nefsini terbiye edemiyorsan, eğer bunlar seni doğru konuşmaya itemiyorsa, eğer bu yaptığın ibadetler seni merhametli, eli açık, paylaşımcı yapmıyorsa, güvenilir yapmıyorsa fuzuli. Benim anlayışım da bu. Şimdi adam namaz kılıyordur, şunu ediyordur, içkiye karşıdır, hepsi olabilir. Ama sen buna rağmen eğer bir adamı, bir belediye başkanlığı sırf toplum önüne atıp oy koparma uğruna bu şekilde bir algıyla milletle karşı karşıya bırakırsan, bu emin olabilirsin ki çok büyük bir kul hakkına girer ve çok büyük vebali vardır Allah indinde. Yeni Şafak gazetesi de bu yerel gazetenin yaptığı haberi almış. Efendim bu belediye başkanı Ahmet Kaya içki mekanı Trabzon'da kurulması gerektiğini, şehrin içki mekanlarına ihtiyacı olduğunu söyleyen diyor Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı şehrinin diyor göle dönmüş olmasından, yani o su birikintileri, su baskınlarından da hiç işte onlara ondan onu sorumlu tutuyor ve yani sen içkiyle falan uğraşana kadar bunları yapmış olman lazımdı falan gibi tarzında bir şeyler söylüyor. İsterse babamın oğlu olsun, isterse 20 defa hacca gitmiş olsunlar, isterse 5 vakit namazlarına 5 daha katmış olsunlar. Bu haberi yapanlara söylüyorum, o zihniyete.
Rabbim şunu diyor, hangi günahla gelirsen gel bana, bana karşı olan borçlarından dolayı ben seni affederim ama bana bir şirk koşarak, iki kul hakkıyla gelme. Özellikle de kul hakkıyla. Şimdi sen namazını kılacaksın, orucunu tutacaksın ama sırf sen sağ görüşlüsün, o sol görüşlü olduğu için adamı toplum önüne atacaksın. Bir kardeşlerim, bu çok çok yanlış. Bir, Trabzon'da altyapı denen olay Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesindedir. Vatandaşın bununla bilgisi olmayabilir ama haberi yapanlar bunu çok net biliyor. Bir kez daha söylüyorum. Altyapı sorumluluğu, şehrin altyapısının sorumluluğu Büyükşehir Belediyesi'ne aittir. Ortahisar Belediyesi'ne değil. Bir defa Ahmet Kaya otomatikmen burada devre dışı. Ama o adam sorumlu tutuluyor. İki, velev ki Ortahisar Belediyesi de yetkili olmuş olsaydı, yok da olmuş olsaydı, Ahmet Kaya daha 1,5 yıllık bir başkan. 1,5 yıl bile olmadı. 14-15 aylık bir başkan. Peki bu şehri AK Partili arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız 2004-2009 CHP dönemi tek dönem, 2009'dan bu yana kalan 16 yıldır Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu, o zaman büyükşehir değildik biliyorsunuz, Ortahisar merkezdi zaten. Yani Trabzon Belediyesi. İki dönem Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu. Bir dönem şu anki Diyarbakır valisi olan Murat Bey, Murat Zorluoğlu yönetmediler mi? Şimdi 16 yıl siz yönettiğiniz bir şehrin bugün su birikintisi taşkınlığı olduğu zaman bunu eğer 14 aylık bir belediye başkanına, ki büyükşehir statüsünde olduğumuz için şimdi onun uhdesinde değil. Eğer o adama yükleniyorsanız Allah korusun. Çok büyük vebal altındasınız. Çok büyük. Çok saygısızca, çok alçakça, çok haysiyet yoksunu bir algı operasyonu. Bu bu kadar net. İki, şimdi CHP'li arkadaşların ve o tabanın, o kesimden bazılarının yaptığı çok büyük bir edepsizlik ya da yanlışı da söyleyeyim. Büyükşehir'in şu anki mevcut, yani 13-14 ay önce belediye başkanlığına getirilmiş olan Ahmet Metin Genç, efendim şehri sular altında kalırken Ahmet Metin Genç Hollanda'da horon tepiyormuş. İşte o iki resmi, görüntüyü almışlar yan yana. Arkadaşlar, bu da çok büyük bir kul hakkıdır. Ahmet Metin Genç benim beğenmediğim ve eksik gördüğüm birçok yanı olsa da ben adamın hakkını yiyemem. Ahmet Metin Genç müneccim değildi. Ahmet Metin Genç o gece veya o sabah Trabzon'da su baskını olacağını bilemezdi. Bir belediye başkanı olarak önce Avusturya'ya gitti. Oradan da davet üzerine Hollanda'ya geçti. Trabzonluların düzenledikleri bazı şenliklere katıldı. Bir şehrin belediye başkanı. Ahmet Metin Genç yarın sabah benim şehrimde su baskını veya afet olacak diye bilemezdi. Ha biliyor ama gelmiyor, horon tepmeye devam ediyor. Yanlış. Ahmet Metin Genç Trabzon'a o haberi, su baskını olduğunu duyduğu anda programını keserek biletini öne alarak ilk uçakla Trabzon'a geldi. Yani bu sebeplerden dolayı şunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanımızın namaz kılanı da kılmayanı da, oruç tutanı da tutmayanı da, dine çok bağlı olan muhafazakar kesimi veya çok daha demokrat diye veya cumhuriyetçi diye övünen kesimlerinde aslında birbirimizden çok fazla bir farkımız yok. Bunu görüyoruz. Çünkü bu eğitimle alakalı, ahlakla alakalı, insanlıkla ilgili bir durum. Maalesef bizim bu kriterlerimiz çok düşük. Birazcık da ha söyleyeyim, son cümleyle kapatayım. Eğer bir sorumlu aranıyorsa bu su afet baskından dolayı şehre, yarın bir CHP'li belediyeli olduğu zaman işte CHP belediyesi bu falan böyle bir şey demeye hakkınız yok. Özellikle AK Partili arkadaşlar. Çünkü bütün belediyeleri en az 2 dönem, 3 dönem yöneten AK Partili belediyelerdir. Bir önceki belediye başkanı Murat Zorluoğlu, ondan önceki 10 yıl yöneten Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu. Bugün su baskınında eğer bizim sahil kesimimizde su birikiyor, özellikle Moloz semti civarı ve Beşirli civarı sular altında kalıyor. Denize 50, 70, 100 metre mesafedeki denize o sular akamıyorsa bunun iki müsebbibi iki belediye başkanıdır. OFG yani Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu ve Murat Zorluoğlu. Şimdi devlet şunu niye yapmıyor onu da merak ediyorum. Mesela o ihaleleri alan firmalar, o altyapı ihalelerini alıp da yapan firmalara neden soruşturma açılmıyor? Bilemem. Acaba o siyasilerle kol kola gezen birileri mi?
Biz bu kafayla olduğumuz müddetçe, biz tuttuğumuz partinin yanlışını dahi doğru kabul edip amansızca savunduğumuz müddetçe Avrupa'nın her dönem 50, 60, 70 yıl gerisinden gideceğiz. Hiç unutmayın bunu. Bir de bu ülke genelinin bir sorunu. Efendim, İçişleri Bakanımız diyor ki her 30 kilometrede bir radar olacak bayramda yollarda. Herkes bilsin. Kimi kandırıyorsunuz ya? Kimi kandırıyorsunuz Sayın Ali Yerlikaya? Gel Trabzon'a gel. Gel Trabzon'a. 4 günden beri, 5 günden beri Beşirli'den Yomra'nın Kaşüstü semtine kadar 14 kilometrelik güzergahta 6 tane radar var. 14 kilometreye 6 tane radar. Neredeyse 2100 metre, 2200 metrede bir radar konulmuş. Ya ayıptır ya. Efendim vatandaşımızın can güvenliği falan çok önemliymiş. Külliyen yalan ya. Vatandaşın can güvenliği madem bu kadar derdinizdeydi. 25 yıldır iktidardasınız. 25 yıl üzerine mi vatandaşın can güvenliği çok çok mühim hale geldi? Yapmayın ya, bu millet yani cahil olabilir, geri kalmış olabilir de çok özür diliyorum. Bu kadar da saf ve salak yerine koymayın bu insanlar. Rica ediyorum. Bakın size bir dönem, iki dönem, üç dönem o bende kalsın. Oy vermiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu iş size seçimde tokat gibi geriye yansıyacak. Bunu unutmayın. Bu ne kadar tedbir deseniz bile siz şu anda toplumda psikolojik bir baskı kuruyorsunuz. Bunu fark edemiyorsunuz ya da fark etmek istemiyorsunuz. Bakın vatandaşın kafasındaki algı şu. Hükümet vatandaşa tuzak kuruyor görüşü toplumda hakim. Bak devlet demiyor. Hükümet vatandaşına tuzak kuruyor. Çünkü diyor kasada para bitti, hazine boş kaldı, vergilere daha yüklenemiyorlar. Bu şekilde. Bu vatandaşın görüşü. Ha doğrudur, yanlıştır. Ben size vatandaşın nabzını anlatayım da siz gene bildiğiniz gibi yapın. İster ayağınıza sıkmaya devam edin, ister bazı böyle basit düşünen olaya işte o takım tutar gibi parti gözüyle, particilik gözüyle bakan arkadaşlar hemen şunu diyor. Ya can güvenliğini de hükümet sağlamamalı mı? Ne yani herkes 130-140'la mı gitmeli? Yok kardeşim. 130-140'la kimse gitsin hiçbirimiz istemiyoruz. Ama 90 kilometre, hatta o %10 hata payıyla 99 kilometreye kadar gidilebilecek yolun o güzergahın hemen sonunda aniden hız sınırını 50'ye düşürüp de o hız sınırını 50'ye düşmesi gerektiği noktanın 70 metre ilerisine radar kurarsan bu vatandaşa bir tuzaktır. Bunu önce bir anlayın. İki, bu kadar duble yollar, bu kadar 3 şeritli yollar, bu kadar duble yollar var ülkemde. Ya şu kadar harikulade yollarda siz hala 50 kilometre, 60 kilometre, 70 kilometreyle beraber insanları açtığın zaman bu kadar düşük limitleri inanılmaz cezalar yazıyorsunuz. Siz vatandaşı korumuyorsunuz, kusura bakmayın. Siz vatandaşa tuzak kurup vatandaşa psikolojik de bir baskı uygulayıp maddi manevi olarak vatandaşa zarar veriyorsunuz. Ya 2100-2200 metrede bir polis aracı, radar aracı olur mu? Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Yapmayın. Yani bunu savunmayın. Bu bizim, sizin, onun, bunun can güvenliği için yapılan bir şey değil ya. Kimse kimseyi kandırmasın ya. Bakın bir örnek bir şey söyleyeyim size. Not almışım. 2025 yılında, yani şu içinde bulunduğumuz yılın sonuna kadar 12 ayda trafikten beklenen, trafik cezalarından beklenen gelir 55 milyar lira iken 12 ayda beklenen ceza 55 milyar ortalama olarak beklenirken sadece Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs'ın 15'ine kadar 4,5 aylık sürede bu rakamı yakaladık cezalarda. 12 ayda kendi planlamalarına göre 55 milyar cezadan gelir beklerken hükümetimiz 12 ayda beklediği geliri 4,5 ayda ceza olarak zaten insanlara yansıtmış. Yapmayın. Yapmayın, ayağınıza sıkıyorsunuz. Vatandaşı çok yoruyorsunuz. Ben adaletli, hakkaniyetli, adil ve manipülasyondan uzak, algıdan uzak bir ülkede, bir insan topluluğunun içerisinde yaşamak istiyorum. Benim çocuklarım da, sizinkiler de. Yapmayın.
Sağcı, solcu, Müslüman, muhafazakar, muhafazakar olmayan beni hiç bu şeyleriniz ilgilendirmiyor. Adil misiniz, adaletli misiniz, objektif misiniz, hakkaniyetli misiniz? Ben buna bakıyorum. Bu pencereden değerlendiriyorum. Onun için AK Partili kardeşlerim lütfen alınmayın. Ben bir kez daha söylüyorum, bu partiye oy veren bir insan olarak konuşuyorum. Bu yanlışları sizler de lütfen dile getirin. Bu yanlışlar partinize oy kaybettirmez. Sizi yöneten il başkanlarınız, milletvekilleriniz bu şikayetleri Ankara'ya iletir. Ankara buna daha objektif çözümler bulur veya başka şeylere. Parti kurmaylarını denetleyen siz olmalısınız. Çünkü oyu veren sizlersiniz, milletsiniz ve bunlar bizim içimizden çıkmış insanlar. Çok abartmayın. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Sizleri seviyorum. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.